Oy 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 <laughs> oy çektin mi? Çektim şey lan, götüm açıldı. Lan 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 oğlum yavaş oğlum lan, beni de düşürdünüz. Lan lan o küre lan o küre lan oğlum lan. <laughs> Hadi oğlum bak seni oy baba seni dünya uzaya çıkaracağım oğlum seni. Hadi yolları açıyoruz açıyoruz açıyoruz. Lan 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 oğlum sen de. Bakın yolları şöyle açıyoruz arkadaşlar. Bakın bu hop, açamıyoruz yolları. Hadi Allah'a emanet olun, görüşürüz. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Hadi hayırlı işler. Oğlum bak. Oğlum, oğlum ya yavaş lan lan yavaş oğlum lan. Evet öyle arabayı böyle çekiyoruz arkadaşlar. Bakın böyle frenle düşmesini engelliyoruz arabanın. Evet şöyle oğlum kenara çek, tamam yeter oğlum. Kaydırma arabayı fazla, tamam. Babacığım bırak. Bırak babacığım. Oğlum bırak arabayı, tamam. Oğlum tamam. Dur. Bakın arkadaşlar. Camları şöyle temizleyeceğiz. Bakın şöyle. Evet hadi hadi Allah'a emanet olun. Hadi tamam, ben sonra sonra bakacağım ben arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Evet bacım gel. Oy, yavaş kızım, yavaş lan yavaş lan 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 gülme. Arkadaşlar bakın çöplerimizi kışın şöyle atıyoruz. Evet atamadık. Bakın arabayı şöyle temizleyeceğiz arkadaşlar. Çizmeden elimizdeki özel cihazla. Evet hadi arkadaşlar selametle, Allah'a emanet olun. Öbür videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Evet. Kuğu Gölü. Oo, Kuğu Gölü Balesi. Evet bakın şöyle ayakta durabiliyoruz arkadaşlar. Size göstereyim. Ben ayakta durma uzmanıyım. Bakın şöyle şöyle yapıyoruz. Dikkatli bir şekilde basıp bakın uzmanım ben. Oxford'dan eğitimimi aldım. Bakın şöyle durabiliyoruz. Yavaşça. Tamam. Otur. Evet. Hadi arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Ben de kaçtım. Tamam ben kaçar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Oğlum kenardan gitsene lan. Lan kenardan git bak, buz yok oğlum orada la, kenardan git ayakkabı. La oğlum gel şöyle oğlum macera. Aha kafası lan oğlum kafanı yardın ya. Bakın arkadaşlar merdivenlerden böyle inebiliriz. Evet. Bakın şöyle de kayarak evimizden dışarıya doğru işe gidebiliriz arkadaşlar. İşe gittik. Hanım bak dur ben hanım dur ben yardım edeceğim sana. Bak dur gel kavra beni şöyle. Bak ben uzmanım bu konuda. Yavaşça bütün ağırlığını bana ver. Şöyle arkaya doğru esne. Bak yavaş. Tamam tamam. İş bende bak dur benim ayağım kaymıyor. Ben uzmanım biliyorsun. Bak bak şimdi bak. Bak nasıl koyacağım bak. Bak onu koyduk. Bak. Tamam. Gitme dur. Tut benden sıkı tut. Ben uzmanım. Ben uzmanım dedim. Okulunu okudum bu işin ya. Okulunu okudum. Yalan mı söylüyoruz burada? Bak kaymıyorum hiç ben. Sen arkada bak balerin gibi kayıp pati çekiyorsun.
Bak kaymıyorum ben. Ben kaymıyorum. Kızım kızım yere otur. Otur kızım, beni de düşüreceğim bak. Bak üniversite mezunu adama yaptığın hallere bak ya. Tamam. Hadi bakayım, tut bak, tut benden, gel eve gidiyoruz, yürü. Yürü eve gidiyoruz. Sen dışarı çıkaranda. Tamam kızım, bir sakin ol. Tamam dur, sakin ol, kalk ayağa. Tamam gel, tamam. Tamam gel, ben seni götüreceğim içeriye.